Görünmezlik günümüzde filmlerde, özellikle bilim kurgu filmlerinde bir hayli karşımıza çıkıyor kardeşlerim. Görünmezlik bilimsel olarak şimdi ve ileride bir hayli zor gözüküyor. Lakin herkesin istediği ve arzu ettiği bir şeydir görünmezlik. Görünmezlik konusuna bilimsel olarak bu videoda değinmeyeceğiz. Görünmezlik ancak dualarla mümkündür. Çok özel sırlı dualarla. Biz bu videomuzda üç tane çok özel, gizemli ve sırlı duayı ele alacağız. Evet kardeşlerim, düşmanlarına gözükmemek için okunacak çok özel Erbain İdrisiye'den, yani İdris Aleyhisselam'a indirilen kırk sırlı isimden bir tanesi olan Ya Latif ismini anlatacağız.
Düşmanlarına görünmemek için okunacak ismi. Adamın diyor elbisesi elbisene değer de yine görmez. Kürsinin şifresi nerededir? Ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm.
Yusuf-u Nebahani rahimehullah'ın beyanı veçile, yani beyanı üzere her kim düşmanlarından gizlenmek isterse Ya Latif ismi şerifini yüz yirmi dokuz kere okuduktan sonra La tudrikul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir, yani gözler onu kuşatıcı şekilde görerek idrak edemez. O ise tüm gözleri ilmiyle kuşatır şekilde idrak eder. Gözlerin kavrayıcı şekilde görmesine mani bir letafete sahip olan Latif de bütün işlerin kapalı ve açık tüm yönlerinden hakkıyla haberdar olan habir de ancak O'dur. En'am suresi yüz üçüncü ayet-i kerimesinde bu şekilde okunur. Sonra da bu şekilde dört defa bu dua okunur kardeşlerim. Manası da şu şekilde. Ey her lütuf sahibinin fevkinde latif olan Allah! Kendisiyle arşı istila ettiğin fakat bu tecellinin kendisinin neresinde olduğunu arşın dahi bilemediği o kudret hakkı için senden dilerim. Sen bana saklı lütuflarının en gizlilerinden çok hafi bir lütufta muamelede bulun ki sen onu hangi kuluna yönetirsen onun bütün sıkıntılarına kifayet olursun duasını okur. İkinci duamız ise Ayetel Kürsi'den kardeşlerim. Nasıl ki dünya işlerimizde maddi sigortamız var ise manevi sigortamız da Ayetel Kürsi'dir. Ayetel Kürsi'nin çok özel bir terkibi vardır. Ayetel Kürsi altı defa okunur.
Altı yöne üflenir. Yani sağa sola, yukarıya aşağıya, öne arkaya. Yedinci defada okuyup içine çekilir ve sekizincide de okuduğunuz şekilde üfleyerek daire çizilir ve kendisini kişi korumaya alır. Manevi bir hisar kale içine alır. Böylelikle kişi kendini tehlikeli yerden, düşmanlarından, musibetten korumuş olur. Bu uygulama yapıldıktan sonra hiç konuşmadan Ayetel Kürsi'yi okuyarak düşman üzerine de yürünürse biiznillah düşman onu göremez ve zarar da veremez. Yani görünmez olmuş olur. Bu konuda değişik rivayetler ve sayılar da mevcuttur. Önemli olan itikad etmek, inanarak okumaktır. Denemek için değil. Üçüncü ve son duamız ise kardeşlerim, Hicret gecesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha hane-i saadetlerinden çıkmadan müşrikler evin etrafını sarmışlardı. Fakat Allah'a tevekkül ve teslimiyeti sonsuz olan Hazreti Peygamber'e hiçbir tereddüt, endişe ve telaş emaresi gözükmemişti. Resulullah Efendimiz mübarek ellerine bir avuç toprak alarak müşriklerin üzerine serpti ve Yasin suresinin şu ayet-i kerimelerini okuyarak aralarından süzülüp geçmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ilel ezgani fehum mugmahun. Ve cealna min beyne eydihim sedden ve min halfihim sedden feaghşeynahum fehum la yubsirun. Biz onların boyunlarına halkalar geçirdik. O halkalar çenelerine kadar dayanmıştır da burunları yukarı, gözleri aşağı somurtmaktadırlar. Ayrıca önlerinden ve arkalarından birer set çektik de onları sardık. Artık göremezler buyuruluyor. Göremezlerdi elbette. Çünkü onların kalplerinin körlüğü gözlerine ama etmişti. Aralarından geçen ise Fahri kainat alemlerin efendisi varlık nuru idi. Tabii ki kör kalplerin ve gözlerin nuru görmesine imkan yoktu. Nitekim göremediler de. Bir kimse müşriklerin yanına gelip onlara siz burada neyi bekliyorsunuz diye sordu. Onlar Muhammed'i bekliyoruz dediler. Bunun üzerine o şahıs Allah sizi umduğunuza erdirmesin. Vallahi Muhammed çıkmış ve başınıza toprak saçıp gitmiş dedi. Müşrikler ellerini başlarının üzerine sürdüklerinde toprak içinde kaldıklarını gördüler. Hemen içeriye baktılar. Peygamber Efendimizin döşeğinde birisinin uyumakta olduğunu gördüler. İşte Muhammed örtüsüne bürünmüş uyuyor dediler. Hemen yatağa doğru yürüdüler. Yataktaki zat doğrulup onlara bakınca müşrikler şaşkınlıktan dona kaldılar. Gözlerine inanamadılar. Zira karşılarındaki Allah'ın Resulü değil Hazreti Ali idi. Kendi kendilerine vallahi adamın bize söylediği doğru imiş dediler.
Kureyş müşrikleri Hazreti Ali'ye öfkeyle amcanın oğlu nerede ey Ali diye bağırdılar. Hazreti Ali Efendimiz de bilmiyorum, bu hususta bir fikrim yok. Hem onun üzerinde gözcü de değilim. Siz ona Mekke'den çıkıp gitmesini söylediniz. Bizden ayrıl git dediniz. O da çıkıp gitti dedi. Bunun üzerine müşrikler Hazreti Ali'yi azarladılar ve tartakladılar. Hatta Mescid-i Haram'a götürüp bir süre hapsettikten sonra bıraktılar. Kalpleri kilitli ve hakikate ama olan bedbahtlar, hane-i saadetin etrafında çirkin bir niyetle beklerlerken Allah Resulü ilahi emniyet içinde çoktan Hazreti Ebubekir'in evine varmıştı. Çünkü müşriklerin bir planı vardı ama Allah'ın da bir planı vardı ki onun dışında geçerli olabilecek hiçbir hüküm yoktu. Bu hususu Cenab-ı Hak şöyle bildirir. Ey Resulüm! Kafirler seni tutup bağlamak veya öldürmek yahut seni yurdundan çıkarmak için sana tuzak kuruyorlardı. Onlar sana tuzak kurarlarken Allah da onlara mekir, tuzak kuruyordu. Çünkü Allah mekir yani tuzak kuranların en hayırlısıdır buyurmuştur.